Devecioğlu Grup Yılın Müteahhit Markası Yönetim Kurulu üyesi İsmail Yüksek aramızdalar. Öncelikle çok tebrik ediyorum ödül için. Duygularınızı almak isteriz.
Böyle bir organizasyonda emeği geçen, başta sizler olmak üzere arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyoruz. Orada bir düzeltme yapalım. İsmail değil İbrahim.
Öyle mi? Valla ben tabii elçiye zeval olmaz efendim. Burada böyle yazdığı için İbrahim Yüksek mi? Olur böyle. Arada sürçülisan tabii ki arkadaşlar yazabiliyorlar. O kadar yoğunluk olunca. Tekrar düzeltmek isterim. Devecioğlu Grup Yılın Müteahhit Markası Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Yüksek bizlerle beraber. Duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Pandeminin bu kötü zamanlarında bu organizasyonu ve herkesi bir araya toplamak, daha ilerleyen zamanlarda da kalıcı olacak şekilde güzel projeler oluşturmak gerçekten zor. Biz de bunlarla birlikte ileriye dönük programlara elimizden geldiği kadar katılmaya çalışacağız.